Gördük. Bir de medyada çok büyük şeyler gördük. Yani medyada hani bize bir medya oyunu oynanıyor. Hani güya demokrat gibi duruyor ama falan. Şimdi sen yedi yıl Cüneyt Özdemir, yedi yıl Ahmet Hakan. Sen kimi çıkardın? yedi yıl kaç tane program yaptın? iki bin tane program yaptın. Sen yedi yılda kaç kişi çıkardın? üç yüzden etnik milleti çıkardın, üç yüz kere de Gestapo cemaat savcılarını çıkardın.
Şey.
İşte burada işte hepiniz çıktı ortaya. Ne yaptığınız çıktı ortaya. Siz bu şeyin, cemaate el ayak oldunuz. Onun şey oldunuz ya etnik milletçi ya da cemaatçiler. Ama görüntüleri böyle bir özgürlük, bir demokrat değil mi? Böyle bir görüntü vermeye çalıştı. Hepsi e, maçı kaybetti. Kapitalizmin yaşayabilmesi için bu tür suratlara, bu tür hani böyle Hacı Yatmaz gibi yatmaz kalkmaz insanlara çok ihtiyacı vardır. Zaten e, bu tiplerle ayakta durur. E, bu sürecin bir güzel tarafı da bu tiplerin hepsi şey oldu. <laughs> Saçma sapan bir hale geldi.
Has. Evet.
Onlara şunu dedi, yani toplumda çok sert trajedi yaşandığı için maskeleri düştü.
Maskeleri düştü diyelim.
Fransa'da o düşmezdi bu kadar hızlı. Çok sert şeyler yaşadığı için maskeleri çok erken ve çok çabuk düştü. E bu şöyledir. Yani şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size. Yani bu kumarhanelerde şey vardır. Dijital kutu vardır. Dijital kutuyla oynarsın. Şey oynarlar kumarhane sahipleri. Sen ne atarsan at şansın gitmez. Çünkü orada senin şansın var diye gidiyorsun ama o, o ayarlanmış sürekli.
Yüzde seksen beşi kendine gider.
Ya o kendi kazanıyor. Şimdi şöyle bir şey var. İnsanlarda da böyle vardır. Yani bir takım insanlar vardır. O insanlar hep şanslıdır. Hep şanslı. Hep en iyi maaşı alır. Hep en iyi televizyondadır. Hep en iyi en öndedir. Hep en çok o şey yapar falan. Eğer her yerde şanslıysanız, şimdi düşünün kumarhanede gittiniz, çektiğiniz geliyor, çektiğiniz geliyor. E, o zaman siz şanslı bir insan değilsiniz değil mi? Hep şanslısınız, ebedi şanslısınız. Ama o şans duygusundan uzaksınız artık.
Evet.
Çünkü şansı tanımıyorsunuz ki siz. Şans tanımak için biraz şanssız olacaksınız. Şimdi Türk medyasına yirmi yıl bak, yirmi yıldır bu Ahmet Hakanlar, bu Cüneyt Özdemirler çekiyor geliyor, çekiyor geliyor. <laughs> Yani bütün şey, bunların şanssızlık tanımıyorlar. Şanssızlık yok. Şanssızlık olmayınca burada kurulu bir şey var. Dijital kutu kurulmuş. Bunların şanssız olma şansı yok. Ya bir kere de şanssız ol. Bak dikkat et, hiç şanssız olmazlar. Bir kere de şanslı olmaz. Çünkü bu makine kuruludur. Bu balyoz, Ergenekon, Türkiye'ye yapılan tezgah neyse onların orada duruşları, o etnik milliyetçiliği pas verişi, etnik milliyetçiliği özgürlükten saymaları ve etnik milliyetçilikle Türkiye'nin hani böyle büyük bir yere doğru, hıyar gibi ikiye bölünmesine doğru giden yeri değil mi? Bu evet. Kurulu. O yüzden şanssız olma durumları yok. Şimdi şöyle bir şeydir. Şimdi insan bazen şanssız olursa, yani şanssız olursa şans duygusu vardır. Şimdi senin de hiç, hiç e, attığın geliyorsa Yani her tuttun geliyorsa o zaman kitlelerin hiç şansı yok. Şimdi kitleler diyor ki biz işte siyaset oy veriyoruz, seçim yapıyoruz. Hayır, kitlelerin şansı yok. Kitleler bu tarafa da oy verse şansı yok, bu tarafa da oy verse şansı yok. Çünkü karşı tarafa sürekli çektiği geliyor. Kürt meselesi çekiyor, ordu içeri yap çekiyor, <laughs> bilmem ne yap çekiyor, maaşlar geliyor, her gün ekrandasın geliyor. Cemaati şöyle yap geliyor. Kitleler çok büyük bir şanssız duruma düşüyor. Kitlelerin hiçbir şansı kalmıyor. Oysa kırk yılda bir bir amorti gelsin. Dikkat et, kitlelere en küçük bir amorti de gelmiyor. Onlar sürekli şanslı insanlar. Onların dijital kutusuyla oynandı. Oradan artık Türkiye'ye bir umut yok. Bu dönemin güzel bir tarafı kapitalizmin insanlara böyle yalandan koyduğu işte demokrasi, özgürlük dediği, işte Mehmet Altanlar, Ahmet Altanlar, Ali Bayramoğulları, Etyen Mahçupyanlar, Ahmet Hakanlar, Cüneyt Özdemirler hepsinin iflas ettiğini gördük. Bunlar, dikkat edin, Türkiye son yirmi yılda belki de yirmi kere alt üst oldu. Büyük sorunlarla alt üst oldu ama bunlara hep çektiler geldi, çektiler geldi. Ee, ebedi şanslı insanlar bunlar. Bu şanslı insanları da Türkiye çok iyi tanıdı. Ee, ve Türkiye tanıdı yani. Hepimiz tanıdık bunları. Lan bir kere de şanslı olun be. Bir kere de içeri düşün. Bir kere de kötü bir şey olsun. Bir kere de maaşınızdan olun. Değil mi? Ha, şimdi bu kadar şanslı olmaları halkı çok kuşkulandırıyor. Ya ne oluyor kardeşim? Hep maaş, hep orada.
Her devirde işleri tıkır tıkır yürüyor.
Her devrimde değil mi? Bu işte bu kadar, bu bir zincir. Kapitalizmin bir zinciri var. Yani şöyle bir zinciri var. Bu bir saadet zinciridir. Bu saadet zinciri işte özgürlük ve demokrasi deyip ama göz yumultan, kitleleri uyuşturan. İşte sen yedi yıl soylu subayların içerideydi. Ya bir program yapabildin ya iki program. O da sıkıştırıldı falan kenardan. Onda da azar işitmişlerdir. Onu da söyleyeyim sana.
Evet, yani onlara tanık olduk. Ee, o eski savcılar, eski hakimlerle katıldığım benim çeşitli televizyon programlarında e, bunların yüzlerine e, belgeleri koyunca bir daha çağırmadılar. <laughs> Yani.
Tabii yani şimdi şöyle bir şey var. Şimdi bunlara da bir şey söylemek istiyorum. Bu Cüneyt Özdemirlere de bir şey söylemek istiyorum. Ya çok malı olan bir insana bir mal vererek o insanı mutlu edemezsin ki. Değil mi yani? Çünkü cemaatin çok malı var. Aydın Doğan'ın çok malı var. O adama sen gidiyorsun bir daha mal veriyorsun. E o adam da zaten mal.